Dayımın çantasında ne var ya? <laughs>
İşte Allah'ın verdiğini yiyip içiyoruz, ne yapalım ya.
Var mı?
Var var.
Özel bir formülü var mı bize söyleyebileceğiniz?
Var, iksir iksir.
O iksiri bize açıklayabilir misiniz?
Ya iksir yok.
Gizli mi? Hasta gider. Kör değilse hasta gider.
Sınıf öğretmeni emekli oldum. Ee, işte yıllardır e, yetişme tarzım farklı olduğu için e, ben anneannem büyüttü. Anneannemin kimsesi yoktu. Onun için e, bana yedirmez yedir, yedirir, giymez giydirirdin. O şekilde beni e, bir tarz oluşturdu. E, o zaman biz bin dokuz yüz altmış beş yıllarında ülkemizden e, yurt dışına insanlar gitmişti. O insanların e, kimseleri yoktu. O insanların ailelerine anneannem ebelik yapardı. Onlar da e, izinden dönüşlerinde e, onlarla ilgilendiği için çeşitli hediyeler getirdin. Oradan bir farklılık yakaladık. O farklılıktan belli, çocuktan belli böyle değişik tarzlarda giyinmeyi seven bir insanım. Gündelik hayatımda da böyleyim. E, iş icabı, o, iş icabı olduğu zaman da iş kıyafetlerinden e, giyiniyorum. Onun haricinde tarzım bu şekil. Antikaya çok ilgim var. Klasikçi olduğum için e, illerde olan çeşitli muhtelif antika pazarlarına davet ediliyorum. Gidiyorum. Kendime uygun işte objeleri e, bularaktan e, kendime tarz yapmaya tarz yapıyorum objelerle. Arabamız <laughs> evet bin dokuz yüz yetmiş üç model, e, bin dokuz yüz yetmiş üçten beri bizde araba, elli yıllık araç. E, yirmi yıl çekme belgeli kaldı. yirmi yılın sonunda modifiye ederek, makyajlayarak bugünkü haline getirdik. E, şu anda da karavan olarak kullanmaktayım. E, gittiğimiz yerlerde de insanlara e, mesaj veriyor. Çünkü niçin derseniz bu arabalar zamanında halkımızın toplu taşımasında kullanılan araçlardı. Bu insanlar e, bu aracı gördükleri zaman eski insanlar o günlerin hikayelerini anımsıyorlar. E, hikayelerini e, dile getiriyorlar. İşte kimisi yolculuk yapmış, kimisinin düğün arabası olmuş, kimisinin gelin arabası olmuş. Bu şekilde insanlar ilgiyle e, aracımı izliyorlar. O da bizi mutlu ediyor.
Abi bu görsellere geliyoruz. Bu aracımı klasik olarak kullanıyorum ve kendi içerisinde e, karavan olarak e, yaşıyorum. Gittiğim yerlerde hep aracımın hem güvenliği açısından hem nostalji açısından, nostalji olarak şehrin en nadide yerlerinde park ederek
Aman yine haber gelmiş dostun elinden.
bu araçla köyüme kadar gidiyorum. Köyümden sonra yol çok uzak olduğu için kestirme yoldan sürekli bu cross'la e, araziye gidiyorum. E, aynı zamanda e, cross yapıyorum.